Hiçbir zaman anlamadın ve şimdi de anlamıyorsun beni be gülüm. Ben çoktan bitirdim seninle hayatı aklımda. Tamam, belki senin için şiirler, güzel sözler yazıyorum hala. Ama zannetme ki seni geri istiyorum. Belki özlüyorum seni. Belki anılar aklıma gelince yüreğim kanıyor. Ama elimde değil bunları engellemek. Ben kendi içimde yaşıyorum seni. Kendi yangınıma kıvılcım oluyorum be gülüm. Tekrar gelme. Gelme ki bırak içimdeki saf ve temiz seni de öldürme. Onu da yüreğimde kirletme. Sen gittikten sonra senden nefret etmemek için resimlerine bile bakmıyorum. Çünkü seni her gördüğümde masum yüzünün ardındaki şeytanlıkların geliyor aklıma. Daha bugün gibi hatırlıyorum. Boynundan kopartıp yüzüme fırlattığın o kolyeyi. Unutmam ne mümkün o anı. Kıpırdayamamış, öylece kala kalmıştım. O kolye ki şimdi senden kalan tek hatıran. Verdiğim bir damla mutluluk, onu da kusturdun kan revan. Aşkın da tutkun da senin olsun. Daha önce nasıl çekip gittiysen, şimdi de öyle bırak beni kendi yalnız dünyama. Artık bırak şu yüreğimi. Daha ne kadar atar bilmem ama atacaksa da bundan böyle sensiz atsın.